Merhaba arkadaşlar. İsmim Defne. Geçen yaz başıma korkunç bir olay geldi. Hayatımda ilk kez tutuklandım. Üstelik tutuklanırken platonik aşkım da oradaydı. Neden tutuklandığımı ve sonrasında neler olduğunu size en başından itibaren anlatacağım. Uzun süredir yaz tatillerini büyük annemle büyük babamın yanında geçiriyorum. Harika bir sahil şehrinde yaşıyorlar. Tek kız torunları benim. Onlarda kaldığım sürede bana prensesmişim gibi davranıyorlar. Her yaz gittiğim için artık orada bir arkadaş çevrem de oluştu. Gündüzleri genelde deniz kenarında takılıyoruz. Akşamları da ya sahildeki ateşin etrafında zaman geçiriyoruz ya da dans etmeye gidiyoruz. Bu yıl grubumuza yeni birkaç kişi daha katıldı. İçlerinden birine ilk gördüğüm anda vuruldum. Daha önce hayatımda hiç aşık olmadığım için merak ediyordum. Kerem'i tanıdıktan kısa bir süre sonra ona sırılsıklam aşık olunca ne kadar yoğun bir duygu olduğunu anladım. Kerem gündüzleri çalıştığından yanımıza akşamları geliyordu. Bu yüzden de akşam olmasını iple çekiyordum. Arada sırada bana bakışlarını yakaladığım için onun da bana hisleri olduğunu düşünüyordum. Fakat sadece grup içinde ve havadan sudan konuşuyorduk. Henüz kendi aramızda özel bir sohbetimiz yoktu. Bir süre sonra Kerem gelmez oldu. Onu göremeyince yakın bir arkadaşına sordum. yirmi dört saat açık bir markette kasiyer olarak çalışmaya başlamış. Akşam vardiyasında çalıştığı için eve sabaha karşı gidiyormuş. Tüm günde uyuyormuş. Bunu öğrenince büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Yaz bitmek üzereydi. Yaşadığım şehre dönmeme iki üç hafta kalmıştı. Kerem'le nasıl baş başa zaman geçirebilirim diye düşünürken bir anda onu hiç görememeye başlamıştım. Başka çarem kalmayınca çalıştığı yere gitmeye karar verdim. Planım basitti. O markete tesadüfen girmiş gibi yapacaktım. Onu görünce güya şaşıracaktım. Aa, ben de kendi kendime Kerem nereye kayboldu diyordum. Ben de telefonum bile yok. Numaranı versene, ben gitmeden bir şeyler yapalım diyecektim. O aramazsa birkaç gün sonra mutlaka ben onu arayacaktım ve tabii bir buluşma ayarlayacaktım. Hayatımda ilk kez aşık olmuştum. Bunun da keyfini çıkarmak istiyordum. Ertesi akşam hemen planımı uygulamaya koydum. Marketi buldum. Sandığımdan çok daha büyük bir yerdi. Ben o saatlerde sakin olur sanıyordum ancak kasalarda kuyruk vardı. Kerem en dipteki kasada çalışıyordu. Beni görmedi. Giriş kapısından içeri girdim. Bir süre amaçsız bir şekilde dolaştım. Kerem'in kasasında da kuyruk vardı. Onunla rahat rahat konuşabilmek için müşterilerin azalmasını beklemeye karar verdim. Güzellik ürünleri reyonunda takılıyordum. Ne kadar parfüm varsa test ettim. Aslında hiç ihtiyacım yoktu. Çünkü ben yıllardır aynı parfümü kullanırım. Hatta bittiği için gündüz yenisini almıştım. Sırt çantamdan kendi parfümümü çıkarıp koluma biraz sıktım. Onun kokusuyla oradaki parfümlerin kokusunu karşılaştırdım. Benimkinin hepsinden daha güzel olduğunu gördüm.
O arada Kerem'in kasası boşalmıştı. Küçük bir çikolata aldım. Onun olduğu kasaya doğru yürürken inanılmaz stres oldum. Çünkü birazdan rol yapacaktım ve bu konuda hiç yetenekli olmadığımı gayet iyi biliyordum. Neyse ki Kerem beni gördüğünde çok samimi davranınca rahatladım. Ayağa kalkıp yanağımdan öptü. Ben bir şey demeden telefonumu istedi. Birkaç hafta sonra eve döneceğimi söyledim. Gitmeden önce mutlaka buluşalım, seni kesin arayacağım dedi. Her şey inanılmaz iyi gittiği için sevinçten havalara uçuyordum. Arkamda müşteri kuyruğu oluşunca artık oradan ayrılmam gerektiğini gördüm. Çikolatayı ödedim. Kerem'le vedalaşıp kapıya yöneldim. Ağzım kulaklarımda kapıdan çıkarken marketin güvenlik görevlisi beni durdurdu. Sırt çantamı açmamı istedi. Kerem'in olduğu yöne baktım. Olağan dışı bir şey olduğunu fark ettiği için uzaktan izliyordu. Çok utanç verici bir andı. Güvenlik görevlisine çantamı aramaya hakkınız yok dedim. Görevli bunun üzerine o zaman polis gelince içindekileri onlara gösterirsin diye cevap verdi. Kerem yanımıza geldi. Benim onun arkadaşı olduğumu söyledi. Fakat güvenlik görevlisi çok gıcık bir tipti. Sen burada yeni işe başladın. Seni doğru dürüst tanımıyorum. Arkadaşına neden güveneyim gibi şeyler söyledi. Herkes bize bakıyordu. Mecburen sırt çantamı verdim. Tamam, arayın o zaman dedim. Güvenlik görevlisi çantamı açıp içine baktı. Gündüz aldığım parfümü gördü. İşte bunu arıyordum. Şüpheli bir halin olduğu için seni takip ettim. Bir sürü parfüm deneyip sonra da bunu çantana koydun dedi. Bu parfümü başka yerden aldım. Siz yanlış görmüşsünüz. Ben bunu kendi çantamdan çıkardım desem de inandıramadım. Polis çağıracağını söyledi. Beni küçük bir odaya götürdüler. Kerem de bana destek olmak için geldi. Utançtan yerin dibine girmiştim. Yalvarmaya başladım. Lütfen bana inanın. Bu parfümü aldığım yer şu an akşam olduğu için kapalı. Parfümü oradan aldığımı yarın size kanıtlayabilirim dedim. Fakat güvenlik görevlisini bir türlü ikna edemedim. Bunları konuşurken iki tane polis geldi. Önce güvenlik görevlisini, sonra da beni dinlediler. Bana çok iyi davrandılar. Korkma, biz sana yardım edeceğiz dediler. Polislerden biri kamera kayıtlarına bakmak istedi. Görüntüleri izlemesi için onu güvenlik odasına götürdüler. Bir süre sonra geri geldi. Bana sırtın kameraya dönük, bir şeyler yapıyorsun ama maalesef tam görünmüyor deyince çaresizlikten ağlamaya başladım. Diğer polis halime acımıştı. Defne bugüne kadar hiç suç işlememiş, sabıkası yok. Bunu yapıp yapmadığı tam belli değil. Yaptıysa bile dersini almış görünüyor. Sadece uyarıyla yetinelim ve onu serbest bırakalım dedi. Ancak güvenlik görevlisi ısrar etmeyi sürdürdü. Sonunda polisler mecburen bu durumda seni tutuklamak zorundayız dediler. Kerem güvenlik görevlisine ben senin çalıştığın yerde çalışmam. Ayrıca bunun hesabını soracağım diye bağırmaya başladı.
Platonik aşkımın gözünün önünde tutuklanmıştım. Neyse ki o benim masum olduğumu düşünüyordu ve hatta benim için kavga ediyordu. Yine ağlamaya başladım. Ama bu seferki aslında mutluluk gözyaşlarıydı. Kerem'in boynuna sarılıp onu öpücüklere boğmak istiyordum. Ancak bunu yapmam mümkün değildi. Çünkü polislerden biri o sırada bana kelepçe takıyordu. Bu vesileyle öğrendim. Tutuklandığım için karakola kelepçeyle götürülmem gerekiyormuş. Kerem de polis arabasının yanına kadar yürüdü. Benimle karakola gelmek istediğini söyledi. Polis arabasına binmesi yasal olarak mümkün değilmiş. Polisler ona sen taksiyle bizi takip et dediler. Ben polis arabasında, biricik platoniğim Kerem arkadaki takside karakola doğru yola çıktık. Birkaç sokak gittikten sonra durduk. Taksi de arkamıza yanaştı. Kerem inip hemen yanımıza geldi. Polisler kelepçelerimi çıkardılar. Daha yaşlı olanı, ben bu meslekte suçlu birini gözünden tanıyacak kadar uzun zaman geçirdim. Senin hırsızlık yaptığına inanmıyorum. O yüzden serbestsin, <laughs> dedi. Bu tam bir sürpriz olmuştu. Polislere teşekkür edip taksiye bindik. Çok karışık duygular içerisindeydim. Başıma utanç verici bir şey geldiği için elbette çok üzgündüm. Ancak öte yandan bu olay Kerem'le aramda özel bir bağ oluşturmuştu. Masum olduğumu ben zaten biliyordum. Keremse bana inandığı için masum olduğumu düşünüyordu. Ki bu da benim için çok değerliydi. O gece sahilde zaman geçirmeye karar verdik. Çünkü sabah erkenden yapmamız gereken önemli bir şey vardı. Bunun ne olduğunu birazdan öğreneceksiniz. Kumlara oturup bütün gece sohbet ettik. Onu işinden ettiğim için özür diledim. Kerem beni teselli etti. Benim zaten gündüz çalışacağım bir iş bulmam gerekiyor. Çünkü akşamları çok güzel bir kızla zaman geçirmek, onu daha yakından tanımak istiyorum deyince yine ağlamaya başladım. Ben bu kadar sulu gözlü biri değildim ama hayatımın en tuhaf gecesini yaşadığım için böyle tuhaf davranmam herhalde normaldi. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadık. Her şey çok romantikti. Daha ne isteyeyim? İlk gecemizin sonunda gün doğumuna dahi şahitlik ettik. Bu tatsız olay bizi birbirimize o kadar çok yakınlaştırdı ki gecenin sonunda kendiliğinden sevgili olduk. Peki sabah yapmamız gereken şeyin ne olduğunu tahmin ettiniz mi? Evet, parfümü aldığım dükkana gidecektim ve parfümü gündüz oradan aldığımı kanıtlayacaktım. Önceki gün benimle ilgilenen satış görevlisi kız beni hatırladı. Ona olayı anlattım. Çok üzüldü. Satış fişini yeniden basacağım. Onun üzerinde tarih ve saat var. Ama senin için başka bir şey daha yapacağım dedi. Mağazanın arka tarafına gitti. Bir süre sonra geri geldi. Kamera kayıtlarını çıkarmış. Benim alışveriş yaptığım kısmın videosunu kesip bana gönderdi. Cep telefonumdan hep beraber izledik. Görüntünün üzerinde de tarih ve saat vardı. Parfümü almam, kasada ödeme yapmam hepsi çok net bir şekilde görünüyordu. Kerem'e sarıldım. Dün gece bana güvendiğin için sana tekrar teşekkür etmek istiyorum dedim.
Oradan doğruca polis karakoluna gittik. Beni göstermelik tutuklayan, sonra da serbest bırakan polisleri bulduk. Görüntüleri onlara izlettim. Çok mutlu oldular. Çünkü onların da bana güvenmekte haklı oldukları ortaya çıkmış oldu. Ardından elbette markete gittik. Başıma bu işleri açan güvenlik görevlisi henüz işe gelmemişti. Kerem'le beraber mağaza müdürünün odasına gittik. Akşam olanlardan haberdar olduğunu söyledi. Biz de önce parfümün satış fişini gösterdik, sonra da görüntüleri izlettik. Müdür, senin gururunu incittiğimiz için firmamız adına senden özür dilerim dedi. Kerem, çok teşekkür ederiz. Fakat asıl dünkü güvenlik görevlisinin özür dilemesi gerekir deyince müdür o adamı telefonla arayıp çağırdı. Bir süre sonra güvenlik görevlisi geldi. Yüzüme bakamıyordu. Ona görüntüleri izletme anımız çok keyifliydi. Çantamdan parfümü çıkardım. O izlerken arada durdurup, bak görüyorsun değil mi? Aynı parfüm kutusu diyerek adama gösteriyordum. Tabii asıl amacım onu sinir etmekti. Gerçekten utandı mı bilmiyorum ama en azından utanmış gibi göründü. Benden tekrar tekrar özür diledi. Gördüğünüz gibi aynı gecede haksız yere hırsız damgası yedim, tutuklandım, serbest bırakıldım ve de asıl önemlisi bir sevgilim oldu. Kerem'le hala da beraberiz. Aramızdaki bağ daha da güçlendi. O benim yaz aşkım olarak başladı. Sonra da dört mevsim aşkım oldu. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür insan hikayelerini seviyorsanız bu kanala şimdi abone olabilirsiniz. Böylece yeni videolardan anında haberiniz olur. Hoşça kalın.